الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Bu kitabın indirilmesi, o üstün kudret, tam hüküm ve hikmet sahibi, aziz ve hakim Allah tarafındandır.
Arapça kutsal bir dil mi? Kuran sadece Arapça mı anlaşılır? Siirt Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Zübeyir Karataş'la tartışma yeniden alevlendi. Arapça kutsaldır dediği iddia edildi, eleştirilerin hedefi oldu ama kendisi bunu hemen yalanladı. Yalnız böyle düşünenleri Diyanet kaynaklı örnek gösterdi.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayın kamuoyu, değerli arkadaşlar, dün bir takım haber sitelerinde ve bir takım X hesaplarında şahsımla ilgili karalayıcı, tahkir edici, rencide edici, asılsız, mesnetsiz haberlere şahit oldum. Çokça üzüldüm ve bunun üzerine bu açıklamayı zaruri gördüm. Arapça Kur'an'ın dilidir. Kur'an da Arapça nazil olmuş. Arapça dininin bütün edebi sanatını ihtiva ettiğinden dolayı Arapça bilmek gerekir. Bazı alimler, mesela bazı düşünürler, örneğin mesela en son Diyanet'in de bastığı ve Reşit Rıza'nın da iki yüz doksan üçüncü sayfada ifade edildiği üzere bazı alimler de Kur'an'ı hakkıyla anlamak için Arapçanın bilinmesinin vacip olduğunu söylüyorlar.
Kutsaldır dese de demese de bu konuda tartışmalar yoğunlaştı. Peki Cennet Mekan hocamız Yaşar Nuri Öztürk bu konuda ne düşünüyordu? Aslında en çarpıcı uyarılarından biri tam da bu konudaydı.
Şimdi ben bu millete bir lügat veriyorum. Kimse zannetmesin ki Arapça bilenler bu lügatı zaten bilir. Hayır. Bunu en az bilen Arap'tır. Çünkü Kur'an Arapçadır ama Kur'an'ın kendi Arapçası içinde Kur'an'ın getirdiği bir Kur'anca var. Arapça tabii. Olmazsa olmaz, onu bileceksin. O iniş ortamı içinde o dil orada inmiş. O dille inmiş. Görevlendirdiğimiz peygamberin diliyle indiririz ki diyor, hitap ettiği insanlara meramını anlatsın. Hikmeti budur. Kutsal mutsal falan olduğu için değil, bütün diller eşittir. Kur'an bunu da veriyor. Dili kutsallaştıran vahyin o dilde gelmesidir. Her dilde vahiy gelmiştir. O ayrı bir bahis. Şimdi Arapça bilmekle iş bitmez. İki, Arapçanın Kur'ancasını da bileceksin. Ben hep bir şahıstan bahsederim. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Ragıb el-İsfahani, Müfredatül Kur'an yazarı. Bütün Kur'an araştırıcılarının el kitabıdır. Bin yıldan beri. Öyle bir misyon, öyle bir ihtişam. Şimdi ben Ragıb el-İsfahani'nin müfredatını Kur'an'ı anlamak için okuyorum, Arap okumuyorum. Şimdi Kur'an'ı anlamak için bilinecek Arapça dil. Sıradan, çıplak, salt bir Arapça değil. Anlatmıştım ben Fransa'da Grenoble Üniversitesi'nde kaldığım zaman Site Üniversitede bir oda vermişlerdi bana. O oda akşamları şey olurdu, e, dershane. Tabii çok keyifler yapardık. Ben o günleri saygıyla anıyorum. Ama bir şey vardı orada. En çok Cezayirliler akın ederdi benim yerime. Cezayirli üniversite mensupları, öğrenciler, asistanlar, araştırma görevlileri, doktora yapanlar, şunlar, bunlar vesaire, bazen profesörler. Cezayirli adam Arap, ana dili Arap, yedi sülalesinin dili Arap, Arapça ama Fransızcası yanında Arapçası bir şey değil çünkü yüz yirmi sene Fransız esaretinde kalmış. Son yıllarda kendi dillerine dönmüşler. Fransızca. Fransızcanın edebiyatını, felsefe, şaheser. O bilgileri muhteşem. Ama Arapçaya gelince kendi dillerine konuşuyor, gazete okuyor, dergi okuyor, tamam sohbet ediyor falan. Hatta onları benden daha iyi yapıyor. Tekellüm dediğimiz hadiseyi. Ama bir yer geliyor ki, Üstad şurayı bana anlatır mısınız diye kitabı alıp karşıma oturuyor. Klasik Arapça metinler. Onların içinden çıkamıyor. Okuyamıyor.
O ayrı bir iş. Fasih Arapça deriz, edebi Arapça, onun da ötesinde bir şeydir o. Her fasih Arapça bilen de o işin içinden çıkamaz. Onları bileceksin. Onun ötesinde bir de Kur'an-ı Kerim'in ne demek istediğini anlayacak bir nasip lazım. O yeti de lazım. Kur'an bir bir şeyi söyler, bir de söylemek ister. Söylediğinin içinden söylemek istediğini çıkarmak, Kur'an'ın tabiriyle ilimde, irfanda derinleşmiş olanların işidir. Şimdi millet, ben Kur'an'ı okudum, Kur'an'ı okuyacak mübarek. Söylüyoruz, sağ olsun gidiyor, alıyor. Üç ay, dört ayını veriyor. Hakikaten okuyor. Geliyor diyor ki, koca bir liste yapmış, çarşaf gibi. Şunu anlamadım, şunu anlamadım, şunu anlamadım, şunu anlamadım. Diyorum ki benim listeyi bir göstereyim mi sana? Benim liste senin listenin yirmi katı. Benim anlamadıklarım. Her yeni okuduğumda o listeden üç dört tanesi siliniyor, anlıyorum. Kur'an onları veriyor bana. Her okuduğumda. elli senedir böyle. Şaşırıyor. Kur'an'ı herkes okuyacak, herkes kendi nasibini almak için okuyacak. Ukalalık yok. Benim nasibime göz dikemezsin. Ben ömrümü bu işe verdim. Üç yaşımdan beri. İlahiyatçılar bu işin anahtar adamlarıdır. Doğru. Pioneer'lardır. <clears throat> Ama her şeyi nasıl bilecek ya? Kara deliklerden bahsediyor Kur'an. Mesela. Nasıl ben bileceğim bunu? Big Bang dedikleri patlamadan bahsediyor. Ben nasıl izah edeceğim bunu? Nasıl bileceğim? Rüzgarların dölleme yapmasından bahsediyor. Nasıl bileceğim ben bunu? Hayatın kaynağının su olduğundan bahsediyor. Nasıl izah edeceğim ben bunu? Daha neler, yüzlerce.
Şimdi benim bu millete verdiğim bir Kur'an lügatı var. Nedir o? Din üzerinden oynanan ihanetleri, yapılan kötülükleri, Allah ile aldatmaları deşifre etmeye yarayacak bir lügat veriyorum bu millete ben. O lügat da Kur'an'ın içinde. Kur'an'ın içinde böyle onlarca lügat var.
Gelelim bu tartışma ve hocamızın yorumu arasındaki farkların nereden kaynaklandığına. Bunun için Arapçanın İslam öncesi dönemdeki rolünü bilmemiz gerekiyor. Tartışmanın köklerine indiğimizde aslında sadece bir dilin kutsallığından değil, dinle dil arasındaki karmaşık ilişkiden bahsediyoruz. Arapça gerçekten kutsal bir dil mi yoksa sadece ilahi mesajın bir aracı mı? Yaşar Nuri Öztürk hocamızın da ısrarla vurguladığı gibi bu soruya verilecek cevap İslam'ın evrensel bir din olup olmadığıyla doğrudan ilgili. Peki Kuran neden Arapça olarak indirildi? Öncelikle şunu belirtmemiz gerekir ki Arapça Kuran indirilmeden önce de gelişmiş ve oldukça zengin bir dildi. O çöllerin, şairlerin ve ticaret kervanlarının diliydi. Yani kutsal olduğu için seçilmedi, muhatabının dili olduğu için seçildi.
استووا استووا.
Kaldı ki Kuran kendi içinde de bu durumu gayet net açıklıyor. Biz her peygamberi kendi kavminin diliyle gönderdik ki onlara açıklasın. Bu ayet ilahi mesajın amacının anlaşılmak olduğunu ve bu amacın da ancak hitap edilen kitlenin diliyle mümkün olduğunu gösteriyor. Yani Arapça bir amaç değil, sadece bir araç. Burada kilit nokta mesajın kutsallığıyla dilin kutsallığını birbirinden ayırmak. Bir mektubu düşünün. Mektubun içindeki bilgi, duygu ve mesaj kutsaldır. Ama o mektubun yazıldığı kağıt ya da dil değil. Eğer o mektup mektubu alacak kişi tarafından anlaşılmıyorsa amacına ulaşamaz. Bu durum Kur'an'ın asıl amacının insanlara doğru yolu göstermek olduğu gerçeğiyle çelişmez miydi? Yine bin dört yüz yıl önce de dünyada Doğu Roma ve Sasani gibi imparatorluklar, başka medeniyetler ve bu medeniyetlere ait farklı dil ve kültüre sahip topluluklar da vardı. Allah sadece Arapçayı kutsayarak evrensel hitabında bu toplulukları yok mu saydı? Görmezden mi geldi?
Peki o zaman neden bazı çevreler Arapçanın kutsal olduğu fikrine bu kadar sıkı sıkıya sarılıyor? Tarihte din adamları sık sık kutsal metinleri halkın anlayamayacağı bir dilin tekelinde tutarak kendi otoritelerini sağlamlaştırdı. Bilgiye sadece kendilerinin ulaşabildiği imtiyazlı ve kast odaklı bir sistem kurdu. Dünyevi menfaat merkez oldu. İşte Yaşar Nuri Öztürk gibi aydınlarsa tam da bu noktada devreye girdi. Onların Arapçanın kutsal olmadığına dair söylemleri aslında kutsal metinleri bir zümrenin tekelinden alıp onu tüm insanlığa ait kılma çabası olarak ortaya çıktı.
Biz her peygambere toplumunun diliyle vahiy gönderdik ki linübeyyine lehum, bak illetini gösteriyor. Onlara meramını anlatsın ve mesajı anlatsın. O halde mesela Kur'an'ın Arapça gelmesinin hikmeti Arapçanın kutsal olduğundan değil, Kur'an'ın Arapça metninin tercüme edilmezliği manasında olan beyniniz yok mu sizin? Siz bu Kur'an'ı okumuyor musunuz? Linübeyyine lehum diyor. Değil. O topluma nece hitap edecekti topluma? Arap toplumuna, çekirdek nesle. Onları eğitecek. İsa Arapça mı konuşacaktı? İbranice konuşacaktı. Sokrat nece konuşacaktı? Grekçe evet. konuşacaktı. Sanskritçe konuşacaktı. Kur'an bunu veriyor. Ve son diğer bütün peygamberler hangi topluma gelmişse onun diliyle. O dillerin hiçbiri kutsal falan değil. Bütün diller kutsal. Tercüme edilecek. İmam-ı Azam diyor ki ya bunun bir manası var diyor. Bak Kur'an diyor ki ben eski ümmetlerin kitaplarında, suhuflarında da vardım diyor. Ve innehu lefî zübril evvelîn.